Abi ne yapıyorsun sen? Allah belayı vermiyor. Ne yapıyorsun lan? Bunların ikisi de <laughs> dakika bir gol bir abi. Daha bismillah yolun başında ilk geyiğimizle karşılaştık. Uhu! Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarına ve yepyeni bir Calais Duisburg videosuna hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir kalabalık yok. Böyle bir kalabalık yok. Calais belki de tarihinin en kalabalık, yani Calais'te Duisburg civarı ve bu server belki de tarihinin en kalabalık dönemini yaşıyor arkadaşlar. İndirimler kendilerini göstermişler. Merak etmiştim. Sırf bunun için girdim. Kapakta da gördüğünüz yaklaşık dört bin kişi var. Yani böyle bir şey yok. Altımızda bir S beş yüz seksenimiz var abi. V sekiz en son yayında da en son yayında ne zaman ne zaman ne zaman ne zaman cumartesi günü Twitch'teki çekilişli yayınımızda da bu arabayı kullanmıştık. O yayını izlediyseniz görürsünüz. Twitch adresimizi de ekranda gördüğünüz, açıklamalarda da linkimiz mevcut arkadaşlar. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın. Hadi çıkalım. Şu direksiyonumuzu bir toplayalım abi. Şöyle bir marşımıza basalım. Aslında arabayı bir servise götürmemiz lazım. Aynen. Biz bir servise uğrayalım. Ondan sonra yola çıkalım. Çünkü ciddi bir hasarı var arabanın. Burada şehir içinde hemen azıcık yerde bir sürü şey yaşadık ya. Sıkıntı yaşadık yani. Ben bir servise kaçayım. Böyle bir şurayı. <laughs> Yukarı çıkamıyorum lan. Kalabalıktan yok böyle bir şey ya. Roket aydınlar şunlar bunlar abi. Bu nedir böyle ya? Yani F P S yerlerde arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Biz şu kalabalıktan bir çıkalım. Hangisi ne renk? Aha yürüdük. Şu bizim arabamız. Adamın içinden gidiyoruz ama gideceğiz. Oo. Kardeş hadi bir yürü. Hadi bir yürü de şu, şu kalabalıktan bir kurtulalım. Bu nasıl bir kalabalık? Bilmiyorum yani. La yürü dayı yürü ya. Üf. Senin yürüyeceğin yok haydi. Bernal Lojistik. Ben çıkarım abi buradan ya. Buraya bir dönelim. Şu an yirmi F P S'te falan oynuyorum arkadaşlar. yirmi F P S'le evet. altmıştan yirmiye düştü F P S'imiz. Acayip kasıntı var. Yolda nasıl bir kalabalık bizi bekliyor. Nasıl bir maceranın içindeyiz kimse bilmiyor. Bakalım neler olacak ya. Hah, birazcık normale döndü. F P S bile normale dönünce bir anda grafikler harika oluyor. Biri yazmış. Lan kodumun geyiği.
Geri zekalı herif. bin sekiz yüz kırk dokuz musun nesin? Çıktı galiba oyundan. Mal oğlum mal. Neyse. Dakika bir gol bir abi. Daha bismillah. Yolun başında ilk geyiğimizle karşılaştık. Bakalım yolda daha hangi geyiklerle karşılaşacağız. dört bin iki yüz kişi server'ın kapasitesi. dört bin kişi var ya. Ya yok böyle bir kalabalık abi. Bak görüyor musun malı? Yolda düz yolda gidemiyor bak arkadan gelen sığır. Ya kime korna çalıyorsun kardeşim, yürü sen ya. Bak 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 oru. Bunların ikisi de şu kalabalığı görüyor musunuz? Yani böyle bir kalabalık yok abi. Harbiden böyle bir kalabalık yok. Aa, kaza yaptık. Aa. Ne yapıyor bu herif ya? Bak Allah aşkına işte böyle şerefsizler yüzünden parası çok. Ya milletin oyununu zehir ediyor ya. Onun bunun çocuğu ya. Böylesine söveceksin abi. Bu bir. Anladınız onu. Bak. Bak adamı nasıl attı oraya ya. Hasar yüzde otuz beş oldu. Sizin ben koyayım yani. Şöyle bir fix yazsak. Siz orayı kapatmışken hadi kardeşim haydi. Ben şu aradan bir kaçayım mı lan? Hoppa hemen kırmızı ışıkta duralım abi. Şerefsiz oradan. Şerif bak geliyor bu sefer de bizim sağımızdan geldi. Şu. Bak. Ha. Onun bunun çocuğu. Ulan biz azıcık trollük yapınca zerre affetmez şerefsizler. Adamın yaptığına bak ya. Adamın yaptığına bak. Bu ne lan? Bu nasıl bir görüntü lan? Oyun kafayı yedi ha. Vallahi şu herifler üstümüze düşmeden biz bir yürüyelim abi. Aha düştü lan. Vay nenenin amına koyayım. <laughs> Böyle bir şey yok abi. Bu ne oluyor bu oyuna ya? Lan ne yapıyorsun? Real distance yürü, ne yapıyorsun ya? Abi ortalık karışık. Bu Truckers M P, Truckers M P olalı böyle sıkıntı yaşamamıştır ya. İyi kaçtık ama o kalabalıktan. Üstümüze düşenler, aradan girenler vesaire ama iyi kaçtık yani. Baba eyvallah. Vallahi eyvallah ya. O herif nasıl havada kaldı öyle ya? <laughs> Lan ne oluyor bu oyuna ya? Bundan sonra en azından yol akar. Bak girişteki sıraya bakar mısınız ya? Şerefsizim Kapıkule sınır kapısı gibi ya. Abi Allah ne verdiyse basıyorum. Vallahi şu kalabalıktan bir an önce kaçmak lazım ya. Bir taraftan da aşağıyı kontrol ediyorum. Bir şeyler yazan var mı? Gerçi şu ana kadar biz kimseye trollük yapmadık. Trollük yapmaya fırsatımız kalmadı lan. Kafamıza düştüler ya. Herif üstümüze doğdu lan. Lan böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Ya bir tarafa da enteresan olaylar oluyor ya. Vallahi billahi ya. Arabamız çabuk yatıyor. Onun için birazcık hesaplı sürmeye çalışıyorum. İyi şükür yol boşaldı abi. Gene mutlaka bir troll olacak. Kuvvetle muhtemel Duisburg merkez acayip kalabalık olacak ama orası zaten şey. Bir de ben Duisburg merkeze girmeyeceğim. Girmeyeceğim yani. Yakınlarında bir yerde bitiririz abi geçenki gibi ya. Gerçi Duisburg merkeze girsek de orada sıkıntı yok ama girene kadar sıkıntı yaşarız. O ışıktan içeriye dönemeyiz. Evet. Oo, ay çiçekleri. Vay canınız yerim. Tarla ne değişmiş? Bak karşı taraftaki dayı tarlayı biçtirmiş. Balyayı yapmış abi hayvanlar için. Allah ne verdiyse yapıştır oğlum. Allah ne verdiyse yapıştır. Haydi bakalım. Gel gel. Arkamda bir tane otomobil gidiyor. Evet, yüz ona ulaştık. Artık bizi geçemezsin dayı. Anca yavaşladığımız zaman. Onlardan acayip korkuyorum. Değil mi? Otomatik harbiden hani daha şeyin girişinde de şehrin çıkışında gördüğünüz herif geri geri çarptı, bizi zıplattı, iki üçe böldü. Otomobil işi sıkıntılı. F Lokman. Ay bir çekil bakalım, bir beş yüz seksenimiz kendini bir göstersin ya. Bir göstertirsin yani şöyle bir. beş ton tıbbi ekipman yükümüz var. Yükte sıkıntı değil. Araba komple boş da değil. Ağır yüklü de değil abi. Ama böyle yerlerde bu araba çabuk yatabilir çünkü şeyi çok yumuşak.
Uuu. Gene bir şeyler oluyor burada. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Neler oluyor burada? Aman Allah'ım. Baba bak yukarıda bir tanesi şeye giremediği için, tamam mı? dört bin yirmi bir numarası var lan. Demek ki dört bin kişi geçmiş biz girene kadar yani. Oyunda dört bin kişiden fazlası var ya. Hadi kardeşim hadi bak bak geri zekalıya ya bak. Abi siz niye düz yolda gitmeyi beceremiyorsunuz ya? Hadi Fatih'im hadi kardeşim. Kalabalık olan yerlerden kaçalım. Şerefsizim var ya. Böyle durumlarda çok seri kaç kurtulmanız lazım. Biri gelir size vurur, bir şey olur, canınız sıkılır. Bak biri yatmış bak bak. Bak kalk oğlum bak ayaklarını havaya dikmiş yatmış oraya bak. Kalk yerine yat valla. Toprak çeker. Toprak kendine çeker, bu işler sıkıntılı işler. Allah muhafaza. Daha önce de bahsetmiştim yani. Cır cır diyare ondan sonra sıkıntı. Önümde üç dört tane araba gidiyor. Onun için sollamaya falan kalkmayacağım. Birisi sola geçti. Niye soldan gidiyor araba acaba şu önde giden? Çok merak ediyorum. Ha, öndeki arabayı solluyorlarmış ya. Burada sollama yapılmaz abi. Burada sollama yapılmaz. Ben burada sollama yaparsam yatarım yani. Winter Heavy. Ha, bu herif bak muhtemelen kar moduyla sürüyor. Muhtemelen kar moduyla sürüyor bu önümüzde giden. Onun için çok süratli değildir. Yavaş yavaş sürüyor. Karşıdan gelen var. Ha, karşıdan gelen de yokmuş. Neyse. Abi ne yapıyorsun sen? Allah belayı vermiyor. Ne yapıyorsun lan? Doğru git oğlum düz yolda lan. Manyak, bir sağ yapıyorsun bir sol yapıyorsun. Yatacaksın önümüzde kilitleyeceksin trafiği ondan sonra ya. Allah Allah. Oho! Ne oldu? Ne oldu abi şimdi bize? Ne oldu? Böyle bir şey yok yani. Çok kısa sürdü arkadaşlar. Vallahi çok kısa sürdü. Ne diyelim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben en kısa zamanda tekrardan bir daha şey yapacağım. Bu kaydı <laughs> alacağım size. Çok kısaydı ya ama heyecan doluydu yani. Hızlı başladı, seri bitti yani. Hızlı yaşa genç öl diyor ya, yüzde yüz hasar aldık yolda giderken. Ama bu tamamen oyunun bug'ı yani, ben bir şey olduğunu zannetmiyorum. Adam bir anda dorse, düz gelen adamın dorsesi önümüzde kaldı yani. Ne, nedir ne değildir bilmiyoruz. Neredeyiz abi şehir olarak? Bak Lille göndermiş bizi.
Biz neredeydik de nereden geliyorduk abi? Calais nerede lan? Abi biz şuralarda bir yerdeyken adam bizi buraya göndermiş ya lan. Vallahi çok enteresan ya. Neyse ne diyelim. Güzel bir şeydi. Şuna bakar mısınız ya? yüzde yüz hepsi ya. Of. Arabanın kendisinden fazla para verdik tamirata. Ne diyelim arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni video gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bye bye.